Yani istediğimizin çok çok altında bize bir teklifte bulununca biz de istemezdik bu durumlara gelmeyi ama sonuçta hayat şartları bizi bu şeye sürdü. Yani bu soğukta isteyerek ve severek biz gelip burada beklemiyoruz yani.
Ya tabii ki insan grev yapmak istemez. Grev her zaman çok riskli bir olaydır. Ama bunun yanında anlaşamadığımız için mecburen imalattan gelen gücümüzü kullanmak zorunda kaldık.
Bıçak kemiğe dayandı. Artık deyim yerindeyse, tabiri caizse gene tırnak içinde sermayeyi ve elimizdeki maaşı artık döndüremez olduk.
Yaşam koşulları çok zor. Kendimizi bir şekilde bu yaşam koşullarına alıştırmaya çalışıyoruz. Direnmeye çalışıyoruz. Bileğimizin hakkını istiyoruz.
Hepinizin grevini, direnişini, kararlılığını Parti Toplumsal Özgürlük Partisi adına selamlıyorum. İlk günden beri sizleydik, birlikteydik. Bugün de sizleyiz. Yarın da sizinle olmaya devam edeceğiz.
Geceler evet çok soğuk oluyor. Belki gündüz güneş olabiliyor veya yağış olsa da ama dayanmak zorundayız. Kendi geleceğimiz için bunlara dayanmak zorundayız.
Şu an fabrikada çalışıp aktif imalatta çalışanlarda 581 işçiden işte ambarcıları, forkliftçileri falan çıkarsak 500'ün de aktif çalıştığını düşünürsek en az 450'sinde bel ve boyun fıtığı vardır.
Benim en ciddi rahatsızlığım benim de bel fıtığı oldu. Belli bir süre çalışmadığım zamanlar da oldu. İstirahat aldım vesaire. Fizik tedavi gördüm.
İş yerimizde iş yükü insan gücü olarak ağır. Bu şekilde meslek hastalıkları yüksek oranda, bel fıtıkları, boyun fıtıkları. Yani bir nevi bedenimizi buraya veriyoruz. Hayatımızı buraya veriyoruz ama bunun karşılığını göremiyoruz. Bunun karşılığını görmek istiyoruz.
Bende 3 tane mesela bel fıtığı var şu 29 senede.
Sonuçta gürültü yer olduğu için biraz kulaklarda, mesela sol kulakta biraz şey var. Algılamama durum var.
Bel fıtığı. Bizim fabrikada %90'ı ağır sanayi olduğu için yani %90 işçilerde bel fıtığı şey var yani. Hepsinde aşağı yukarı var.
Ben de bel fıtığının yanında bileklerde de sıkışma var.
Bizim girdiğimiz senede emekli olan bir abimiz aldığı tazminatla orta ölçekli, lükse kaçmadan evini, orta ölçekli bir yerli arabasını, hatta belki bir de evlat evlendirebiliyorlar.
Ya şu an ben kirada oturuyorum. 15 bin lira kira veriyorum. Maaşım da ortalama 35 bin lira. Yani ben 15 bin lira kiraya verdikten sonra okulun masrafları, yani oğlum var bir tane. Onun masrafları, ev giderleri. Yani borçsuz da geçinilmiyor. Borçlarımızı ödedikten sonra ay sonunda inanın hiçbir şey kalmıyor.
Bugün yaklaşık 24, 25, 20 senelik işçilerin maaşları 40 bin lira bandında geziyor. Şöyle bakıyoruz, 2 sene içerisinde işverenler karına kar katıp ivmeyi yukarı çıkartırken bizimkiler, bizim maaşlarımız da tam tersine ivmeyi aşağı yaptı.
Şöyle söyleyeyim, ben 29 yıl önce de işveren bana 1000 dolar maaş veriyorsa aradan geçen 29 yılda geldiği, doların geldiği şeye bakarsak, orana bakarsak bana hala 1000 dolar civarında maaş veriyor.
Fabrika ilk girdiğim zamanlar fabrika iyiydi yani, güzeldi. Ama şimdi son zamanlarda mümkün değil. Bir de iki tane öğrenci ben okutuyorum. Yani mümkün değil yani şu anda eskiye var ya %50, yüzde daha fazlası zarardayız yani şu an.
Şu anda maaşım alım gücü olarak daha kötü oldu. Ben 2004'te aldığım paranın yarısından daha azını alıyorum. Rakamsal olarak değil, şey gücü olarak, alım gücü olarak.
Görüşmeler yapıldı işverenle beraber ama bu dereceye geleceği belliydi yani ilk zamanlardan beri. Biz tahmin etmiyorduk yani buraya geleceğini. Çünkü bizim fabrika aslında iyi bir fabrika. Yani bu rakamları veremeyecek durumda olan bir fabrika değil. Ama biliyorsunuz işverenin şeyi budur. Tutumu ne kadar az verirsem o kadar karıma diye.
Değerli arkadaşlar, bu ülkede öyle bir düzen kurdular ki bu düzenin bütün çarkları yoksuldan alıp zengine vermek için dönüyor. Bu düzenin bütün çarkları zengini daha zengin, yoksulu daha yoksul yapmak için dönüyor.
Yaptığımız iş artı değeri çok yüksek bir iş.
Örneğin bir trafo yaparak koskoca fabrikanın bir aylık elektriğinden doğalgazına, suyundan servisine, yemeğine kadar beyaz yakası, mavi yakası bütün herkesin masraflarını karşılayacak şekilde bir trafo satarak bunları çıkartabiliyorlar. Buna rağmen bu kadar artı değeri yüksek bir iş yaparken bizim pastadan aldığımız payın bu kadar düşük olması bizim zorumuza gidiyor tabii. Bu kadar patronlara para kazandırırken kendimizin fazla para kazanamaması, hala zor ekonomik koşullar altında eziliyor olmamız bizi bu mücadeleye itti desem yeridir.
Kara tavuk çayı baksana kanadına. Sen benimsin benimsin, konuşma inadına. Sen benimsin benimsin, konuşma inadına.
Neyi?
Kafanızı çekiyorsunuz. Tuvalet yaptım. Tuvaletin duvarının kenarına iki tane paravan yapıyor.
Gerçekten.
Ne ya? İşimiz bitince sökeceğiz. İşimiz bitince sökeceğiz paravanları.
Bunun tabii canım geçmişin birikimi yani yıllardır ne badireler, evet, ne badireler atlattık, neler yaşadık. Ama bir işçinin de bu grev deneyimini yaşaması da şart.
Bizim konum itibariyle yerimiz tam İstanbul'da Kocaeli arasında Gebze bölgesinde E5'in kenarı hemen. İster istemez buradaki direnişi gören işte araç sürücüleri kornalara basarak ya da camları açıp sloganlarla bize destek veriyorlar.
Yürüsen buraya kadar geleceksin. Buradan döneceksin. Ondan sonra devam edeceksin.
Şimdi nereye gidiyoruz? Arka kapıya mı?
Arka kapıya gidiyoruz.
Evet, mesafe varmış.
Evet bak daha ileride. Oo. Bu fabrika böyle devam ediyor bizim.
Servise gelen işler buradan mı yürüyor abi?
Yok, o ana kapının orada otopark var ya. Orada iniyorlar. Buradan genelde sevkiyat kapısı burası. Tırlar çıkıyor, giriyor. Malzeme getiren götüren. Evet, diğer çadırımız da burası. Şimdi ben bir bakayım. Ben sana işaret veririm.
Toplu sözleşmede hak aramaya sıra geldiğinde bize sefalet ücretlerini dayattılar. AKP iktidarından bu ülkeyi yöneten siyasi iktidara arkalarını yaslayarak grev yasaklamalarıyla bizi bu sefalet ücretlerine boyun eğeceğimizi düşündüler. Çok yanıldılar, çok yanıldılar. Yasaklara teslim olmayacağız. Teslim olmayacağız.
Cumhurbaşkanı kararıyla bu grev yasaklandı. Lakin 2018 yılında kazandığımız, Anayasa Mahkemesi'nde kazandığımız bir şey var. Grev yasağıyla ilgili. Biz ona dayanaraktan grevimize devam ediyoruz.
Yani bizim Türkiye'de ne savunma sanayiyle ne silah sanayiyle hiçbir şekilde bir bağımız yok. Ürettiğimiz ürün trafo. Bunun milli güvenliği tehdit edecek bir şeyi olamaz.
Biz anayasamıza, bayrağımıza güvenip bu greve çıktık. Artık sonunu Allah kerim, bakacağız yani.
Ve yasağın mazereti olarak milli güvenliğe tehdit. Şimdi böyle bir firmanın, böyle bir fabrikanın, ya biz silah üretmiyoruz, ülke için önemli kritik bir şeyler üretmiyoruz. Bizim milli güvenliği tehdit etmeyle ilgili yani en ufak bir şeyimiz yok.
Yani deyim yerindeyse terörist yetiştirmiyoruz. Herhangi bir terör eyleminde de bulunmuyoruz. Biz sadece bu şartlarda çalışmaya devam etmek istemiyoruz. Biz hakkımızı istiyoruz dedik yani fazla bir şey demedik.
İşçilerin birliği sermayeyi yenecek. İşçilerin birliği sermayeyi yenecek.
Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Amanın eğmeye gelmez, haydi eğmeye gelmez.
Türkiye işçi sınıfının umudu oluyorsunuz. Artık sinmeyeceğinizi, bunların karşısında ezilmeyeceğinizi, öyle yukarılardan bakıp sizi küçük görenlere karşı mücadeleyi bırakmayacağınızı gösteriyor ve tüm emekçilere örnek oluyorsunuz.
Burada Grid işçilerinin bu haklı mücadelesi, haklı talepleri için yaptığımız bu mücadele, bu grev aynı zamanda da Türkiye işçi sınıfının da önünü açacak, ışık tutacak bir mücadele olduğunu biliyoruz.
Şu an yürüttüğünüz mücadele oldukça önemli. Çünkü sizler Türkiye işçi sınıfına örnek oluyorsunuz. Anayasanın 54. maddesi işçinin grev hakkı vardır der. Oysa ki bizlerin, işçilerin grev hakkı ayaklar altına alınmıştır. Patronların ayakları altında çiğnenmektedir.
İşçi kesimi kendi içinde çok daha fazla birlik ve beraberlik içinde olması lazım. Kendi emeğinin gücünün farkında olması lazım. En önemli bence sihirli kelime bu.